So find a way to. So find a
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün bu videoda konumuz buradaki adı Rusça'da Monstrik, yani monster ya da canavar diye çevriliyor. TR'de olmadığı için. Wartun'da oynadığımızda orada da bunların adı Cutie idi. Bunlara ulaşmak için klavyemizden K tuşuna basıyoruz ya da binek sekmesinin üstünden açabiliyoruz. Şimdi bu nedir? Birlikte biz biliyorsunuz burada Türk Birliği'yiz. Önceki videolarda da sürekli anlatmıştım zaten. Birlikten çok böyle soran oldu. Hani fazla bu konuda bilgi sahibi olmayan insanlar var. İlk defa Rus serverını oynayanlar zaten bilmiyor ne olduğunu. Çünkü TR'de yok. Wartun oynamayanlar da bilmiyor. Wartun'da var. Biz biraz hani Wartun oynamıştık. O yüzden biliyoruz neyin nasıl bir şey olduğunu biliyorum yani. Şimdi bu size 80 level olduğunuzda gelecek bu görev. Bunun ne olduğu, yani bu sekme o zaman aktive olacak. Buradaki NPC ile konuşmanız gerekiyor. Haritanın sağ altında bir boğa var zaten. Geliyoruz, açıyoruz. Böyle bir yer karşımıza çıkıyor. İlk başta oyun size bir tane kurt verecek sadece. Tek bir kurdunuz olacak. Burası ilerlediğimiz ve bir haritanın olduğu uzunca bir platform gibi düşünebilirsiniz. Bir harita. Buradan başlıyorsunuz. Buradan. Burası zaten sizin yaratıklarınız sürekli kasılıyor AFK olarak. Kapatsam da açsam da dakika başı XP ve para geliyor. Tabi altın o kadar önemli değil, verdiği altın. Ama XP önemli. Bütün yaratıklara, 3 tane yaratığınızın 3'üne de XP geliyor. Şimdi size kurdu verdi. Burada kurdu verdiğinde size bir de görev verecek. Burada bir tane boss kesmenizi istiyor. Günlük 10 boss kesme hakkınız var. Yani ödül verdiği 10 hak var. Ama ödüller bittikten sonra da devam edebilirsiniz. Neden devam edebilirsiniz? Diyelim benim hakkım yok şu anda, 0. Ben buradan boss'la kavga etmeyi seçtiğimde, fight boss, yani boss'a saldırmayı seçtiğimde bu beni ilerletmeye devam ediyor. Şu an bu haritalar kapalı. Haritalar ilerledikçe ilerlediğim yer, mesela diyelim ben şu an bu haritadayım. Kaç burası? Buna basmayın. Parayla baskın atma o. Buradayım. Buradaki haritada bana AFK iken verdiği XP daha fazla. O yüzden hakkınız yokken bile ilerletip sonraki gün işte buradan da devam edebilirsiniz. Hem hak daha fazla hem verdiği ödüller daha fazla. Bunlar birazdan değineceğim. Bunlar da işte bu Cutie dediğimiz ya da monster dediğimiz yaratıklara takılan itemlerin parçaları ve onları geliştirmek için gerekli olan şeyler buradan çıkıyor.
Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk başta sizin sadece bir tane kurdunuz olacak. Kurt bunların arasındaki en kötü değerlere sahip olan, en kötüsü yani. Basıyoruz savaşmaya. Şimdi kurtla savaşırken karşınızda da bir kurt olacak. Sizde de sadece bir tane kurt olacak. Bu biraz zor oluyor. Yani zor oluyor dediğim uzun sürüyor. Çünkü az vuruyor yaratıklarınız. Benimkiler de şu an çok fazla aşırı vurdukları söylenemez. Çünkü bayağı bir ilerledim kat olarak. Şimdi bunu kesmeyi bekleyeceğiz. Evet, biraz durdurmak zorunda kaldım çünkü uzun sürebiliyor. <laughs> Neyse, eninde sonunda kesmiş oldum. Kestikten sonra boss'u karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Yani size verdiği şeyler. Bu iki tanesi yeni yaratıklar çağırmamız için gerekli olan parçalar. Diğer bu canavara verdiğimiz itemi geliştirmemizi sağlayan parça. Yani level'ını artırıyoruz. Diğerleri de onların içinden arıtma için, arıtmalarını değiştirmek için gerekli olan ve ekipmanları geliştirmek için gereken parçaları içeren sandıklar. Şimdi alttaki seçenek sizi diğer zindana aktaracağını yazan seçenek. Yani Next Dungeon. Biz burada 11'deydik. Bizi 12'ye aktaracak. Biz şimdi 11'deki boss'u kesmiş olduk yani. Neyse. Boss kesme olayı bu şekilde. Yaratıklarınızı da buraya bu şekilde konuşlandırıyorsunuz. Seçenek bu en baştaki. Buradan mesela ben bu kalkanı kaldıracağım. Yerine ne, bunlar benim elimde olan yaratıklar. Yerine ne koyacaksam seçiyorum. Tabii kalkan dursun. Şu an değiştirmek istemiyorum zaten. Onun kasılmasını istiyorum. Şimdi bunu kapattım. Nasıl geliştireceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl yeni yaratıklar çağıracağız? Şimdi buradan K tuşuna bastım ya da bineğin üstündeki sekmeden açtım. Son sekmeye geliyorum. İlk görevi yaptıktan sonra size zaten parça veriyor. Çağırmak için gerekli parçayı. Buradan son sekmeyi açıyorum. Son sekmeye geldiğimde burada çağırma tuşu var. Ona basıyorum. Ve buradan itemleri yerleştireceğim. Ne kadar item yerleştirmem lazım? Hepsini dolduracak mıyım? Hepsini doldurmayacağım. Bakın mesela iki tane koyunca çağırmayacak. Bir tane koyunca çağırmayacak ama 3 tane koymam çağırmam için yeterli. Hangisini koyduğunuz önemli değil. Zaten rastgele veriyor. Şimdi eğer ki siz bunu ilk sayfada ararsanız size 3 sayfadan, yani buradaki bütün yaratıklardan verebilir. Ama eğer bu 3 parçayı koyduktan sonra son sayfayı açarsanız size gerekli olan iyi şeylerden verecek. Yani işte şu bendeki mızrak ve kalkan, ondan sonra ya harita harita bu anlatmak istediğim şey. Buradan 5.'den aratmanız gerekiyor. Denendi ve gerçek biliniyor bu. Çağırıyoruz. 3 tane rastgele koydum. Hatta değiştirelim. Bir tanesini bunu koyalım.
Çağırdım şimdi. 2 saat sonra gelmiş olacak ve toplayacaksınız buradan. 2 saat sonra ne geliyorsa. Sonra tekrar aynı işlemi gerçekleştireceksiniz. Gördüğünüz gibi elimde bir sürü parça vardı. Onu da yapmak zorundayım. Şimdi peki hangisini neden kasmalıyız? Neden yanımızda hangisini dolaştırmalıyız? Biliyorsunuz askerler dolaşmıyor artık yanımızda. Çünkü tatulardan dolayı eksi liderlik var. Uzun bir süredir böyle bu iş. Şimdi bunlar skill'leri her zaman açık olmayan karakterler. Yani canavarlar. İlk aldığınızda sadece birinci skill'leri açık hepsinin. Yani hepsi açık değil. Geliştirdikçe ve evrim yaptıkça yavaş yavaş bütün skill'lerini açabiliyorsunuz. Nasıl evrim yapıyoruz? Onu da anlatalım. Buradan da şunu da anlatalım ayrıca. Bu çok önemli. Bunu asla unutmayın. Bu yiyeceklerle birlikte yaratıklarınızı besliyorsunuz. Yarım saatte bir. Mesela ben şimdi topladım. Bana 3 tane işte kebap verdi. Sonra tekrar basıyorum. Yarım saat sonra tekrar toplayacağım. Sonra tekrar basacağım. Bu bayağı önemli bir şey. Bunu limitsiz, sınırsız olarak sürekli yapmanız gerekiyor. Yaptıklarımızı bunları besliyoruz. Ben bunları full besledim. Beslenme limitine ulaştı. Burada bir seçenek var. Bu evrim seçeneği. Evrim demek yaratığımızı bir yıldızken iki yıldıza aktarmak demek. Nasıl aktarıyoruz? Burası max doluyken 40 level olması gerekiyor yaratığın. Az önce gösterdiğim haritada dümdüz ilerleyerek AFK olarak XP kasıyor yaratıklar zaten. Orada 40 level olduktan sonra bu seçenekle geliştiriyoruz. Yani seviyesi 40 olduktan sonra. Sonra sizi seviye 1'e atıyor ve bir yıldızı 2 yıldız yapmış oluyor. O yaratığı tekrar kasmaya devam ediyorsunuz. Yine burayı doldurmanız gerekiyor. Şu an bunu doldurmanız size statlarını %20 artırdı yani yaratığın. Bu özelliği sağlıyor, bu faydayı sağlıyor. Ve farklı farklı itemler var. Mesela bu kurdele. Kalkanın taktığı item bu. Sonra bu mızrak, bu yumruk takıyor. Sonra bu boğa savaşçısı, bu da yumruk takıyor. Gibi gibi farklı farklı şeyler var. Peki hangisini kasmamız lazım? Tekrar bir açalım bakalım. Her yaratığın farklı bir skill'i var. Genel olarak tercih edilen bu mızrak ve bu kalkan. Kalkanın verdiği özellik, şimdi ben size bunu yabancı bir blogdan inceledim. Cosmos, Dolly Games diye bir sayfa var Wartun'da. Her şeyi inceleyen birisi bu. Burada bütün cutie'leri, bütün yaratıkları tablolarına göre incelemiş. Ben de bunlara bakmıştım zaten. Şimdi atak sıralamasına göre en fazla atağı yapan şeytan gözü. Sonra son sırada gördüğümüz, şunu açalım. Soul Slasher dediği şey bu. Uzun bıçak üzerinde kalp atan. Şeytan gözü bu. Sonra gladyatör, yani benim elimde de olan bu. Tauren Gladyatör dediği şey. İlk 3 atak sıralamasına göre sıralama bu. Bu şekilde. Sonra dördüncüde hemen kalkan geliyor. Onun da atak sıralamasındaki yeri bu. Kritiğe göre atak sıralaması, yani en çok kritik oranına göre yapılan sıralamaya göre kalkan, sonra kertenkele, gördüğünüz bu. Arkasından şeytan gözü.
O da kritik sıralamasında 3. sırada. Burada hepsini anlatmış gitmiş. Burada defanstan bahsetmiş. Yine gladyatör var. Ama Undead Gladiator. Bu Undead Gladiator ayrı. O şu galiba. Evet bu. Veya bu da olabilir. Emin değilim. Bu kemikli olan iskeletlerden birisi. Kullanmıyorum zaten. HP'si en fazla olanlara göre şeytan gözü var yine. Yine Tauren Gladiator var. Peki bize bu lazım değil. Şimdi bize lazım olan şey hangisini kasacağımız. Tavsiye edilen bu ve bu. Şimdi bunun 3. skill'i değil 2. skill'i. Yani 40 level olduğunda ikinci yıldıza ulaştığında bu skill'i önemli. Bu karşınızı sersemletme ihtimali var. Yani karşıda kim varsa onu stun atıyor belli bir şekilde. Sonra kalkanınsa yaptığı şey, ama bunun bir eksisi var. Statları çok kötü. Yani aşırı kötü. Limitleri fazla iyi değil. O yüzden pek az önce incelediğim blogda bu kadar detaylı inceleyen birisi kalkan ve mızrak karşılaştırmasında kalkanın kendisine göre test skor olarak puanını %100 vermiş. Yani en iyi bu demiş. Onu kullanın demiş. Birinci skill'i bunun dümdüz işte %20 magic damage veriyor. İkinci skill'i yani sihirli saldırı yapıyor. İkinci skill'i %33 karşıya işte vurduğunu yansıtıyor. 600k %80, %280 oranla diyor. Yani 3 tur boyunca. Böyle bir oranı var. 3 tur boyunca yansıtma ne demek? Çok iyi bir şey gerçekten. Üçüncü skill'i de %20. Evet, kalkan sağlıyor yani bütün takıma. %20 onun şeyi kadar, yani HP'si kadar bütün takıma bir kalkan sağlıyor. Yani bir savunmadan bahsediyoruz burada. Şimdi mızrakta ise durum şöyle. Mızrağa verdiği puan %73. Yani %100'ün içinden %73 puan vermiş buna. Birinci skill'i düz vuruyor. Ön sıraya. Ön sıradan birine. İkinci skill'i %60, %65, %165 atak saldırı vuruyor. Sihirli saldırı. Ve gerideki bir karakteri %50 şansla sersemletiyor. 3 tur boyunca demiş. Şimdi üçüncü skill'i ise yani max'ı artık bunun. Bütün takıma %20 hasar artışı sağlıyor. Şimdi bunlar arasından ikisi arasında buna destek kabiliyeti olarak evet demiş. Yani iyi bir destek kahramanı olduğundan bahsetmiş. Şimdi bunun avantajları arasında işte atak artırması ve karşıyı stun yapması, yani sersemletmesi demiş. Ama şeylerine, yani dezavantajlarına ise dediği şey çok kötü statüleri var. Yani puanlarını kötü demiş. Yani altında kalıyor, çabuk ölebilir gibi bir şey söylemiş bu şeyde. O ilerlediği zindanlarda.
Yani tek başına pek bir şey yapamıyor. Yani efektif olabilmesi için başka kahramanlara ihtiyacı olduğundan bahsetmiş. Kalkanınsa olumsuz yönleri alan skill'i yok. Bir bundan bahsetmiş. Ve atak vuran sadece bir skill'i var. Yani en iyi statüler bunda olumlu olarak. Çok kuvvetli bir kalkan sağlıyor bütün şey için, bütün takıma. Bir de yansıtması var. Yani bu çok büyük bir fayda sağlayabilir. Yani siz zaten benim tavsiyem kalkandır. Yani kalkan kasmanız kullanmak için. Ama bunu da kasabilirsiniz. Çünkü zaten 40 level olduğunda ikinci skill'i açılıyor. Yani sersemletme özelliği açılıyor. İşte ne bileyim çatlakta falan ya da zaman girdabında çatlakta demişim. Çok işinize yarayacaktır. Teke tek savaştığınız savaşlarda yanınızda oluyor bunlar zaten. Bu şekilde bakabilirsiniz. Zaten burada linkleri de gizlemedim. Hani telif melif herhangi bir şey olabilir diye. Girip bu şekilde buradan da inceleyebilirsiniz. Yani ben olsam kalkan yaparım. İkisi de var bende. Bunu da 40 yapacağım. İkisini de kullanacağım. Zaten önemli olan ikinci skill'leri. Tabii üçüncü skill'leri de aşırı önemli. Ama yani bu mızrağı insanların kullanma sebeplerinden birisi. Yani en büyük sebebi stun atması. Karşıya %50. 3 tur boyunca %50 şansla stun atması. Bir de bu çok büyük bir skill ve şans. Peki neden bunu kullanmıyorsun da kalkan kullanıyorsun? Şimdi benim tanrıçam var zaten. TR'de yenilik bunun adı. Vartun'da İlya. Bunun stun atma özelliği var. Ondan sonra yatağın kılıcı var. Unholy Saber şeydeki adı da. Vartun'daki adı da. Burada da bu. Bunun da sersemletme özelliği olacak. Bunu da yapacağım birkaç güne artık önümüzdeki hafta umarım yani tekrardan şey attığımda zaman durağı deniliyor TR'deki. Onu attığımda Relic Chest'ten çıkarsa. Umarım bunu da yapacağım. Yani stun tamam önemli ama her şeyde var zaten. Neden artık bir de yansıtmam, bir savunmam olmasın diye düşündüm. O yüzden bunu da bu şekilde anlatmış oldum. Herkes çok soruyordu çünkü. İtemleri de hepsinin farklı farklı. Mesela yaprak giyen kim var? Bu da kurdele takıyormuş. Yaprak takan mesela bu. Ama bu kullanılmıyor zaten, kullanmıyoruz. Bu kurdele takıyor kafasına. İşte itemleri zaten yaptığınızda anlayacaksınız neyin ne taktığını. Bu da yumruk takıyor kertenkelede. Bakın bu yaprak takıyormuş. Şu. Ama çok bahsetmedim gördüğünüz gibi. Çok fazla değinmedim yani. İtemleri nasıl yapacağız peki? Gelen bosslardan, kestiğimiz bosslardan çıkan şeylerden yapacağız. Bakın mesela burada bir tane kurdele. 65 parça var. 5 tanesine bir tane yapıyor. Bir yaratığa bir tane yapmanız yeterli. Bir tane yaptım. Sonra ne yapacağım peki ben bu parçayı? O kurdeleyi geliştirmek için gereken şeyleri yapacaksınız. Yani bundan. İhtiyacımız var çünkü. Bir tane yaptıktan sonra aynı parçalarla bunlardan yapacaksınız ki yaptığınız o bir itemi geliştirebilirsiniz. İşte yumruk bundan yapılıyor. Diğeri bundan yapılıyor. Bu şekilde parçalar böyle.
Peki item geliştirmesini nasıl yapalım? Burası da, buna sonra değinelim, bu anlaşma. Şu an herhangi bir yıldızı ve bize verdiği iteminin verdiği bir özellik yok. Bunlara bastığımız itemler geliştiğinde size de etkisi oluyor. Ama şu an olmuyor tabii ki de. Şimdi benim kurdelem 8 levelmiş. Daha kasılmayacak bu. Yani şu an 10 level olması lazım ki ilk arıtması, ilk skill açılabilsin. Bu sarı parça ile kasıyoruz gördüğünüz gibi. Bunlarla da arıtma ve özelliklerini değiştirebiliyoruz. Zaten tek item takıyor hepsi. Bu sarı parça da az önce gösterdiğim yerde bosslardan çıkıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Yani umarım açık olmuştur. Karmaşık olmamıştır. Kafanızda karışmamıştır. Şimdi ben server'a da değineyim biraz tekrardan. Biz 124 kişi olduk. Gelenler var. Bırakanlar veya ara verenler oluyor. Takılmayanlar oluyor tabii ki de. Gelip bakanlar. Ama bugün de gelen çok oldu. Her gün gelen oluyor yani. Zindanda ilerleme kaydedebilecek kadar geliştiğimizi de düşünüyorum. Binalarımız gayet iyi. Zaten kasmıştık. Şimdi SG'yi göstereyim size. Birlik SG'sini. 8.4, işte 5 milyon benim SG'm var. Diğer arkadaşlarım 4.3, 4.3, 3.9. Bu şekilde ilerliyoruz. Gelişmeye başladık. İlk gördüğünüzde burada fısıltı açan insanların sayısı çok fazla yoktu. Ama artık herkes fısıltı açmaya da başladı yavaş yavaş. Kasılıyoruz yani. 80 olup fısıltı açmayanlar var. 79 olanlar var. Yeni başlayıp bugün kasılacak olanlar var. Böyle yani güzel gidiyor birliğimiz. Bizim serverımız ОК49. Gelenleri bekleriz. Ama PM bakın PM parlamıyor dedim. PM gelmiş. PM'ler parlamıyor burada garip bir şekilde. O yüzden görmeyebiliyorum. Geldiğinizde birliğe başvuru atın. Zaten yetkililer var, ben varım. Gelen istekleri kabul ediyoruz. Discord sunucumuz var. Discord sunucumuz burası. Discord sunucusunda önemli bilgiler olarak paylaştığımız şeyler var. İşte sihirli kareyi paylaştım. TR'deki kaderleri paylaştım ki resimler kolay olsun. Sonra yapılması gereken şeyler, girdapta dalınmasın, işte birlikte ne yapmalıyız ki birlik işte katkı, özel katkı puanı alalım. Bartu'nda bunun adı Merit. TR ile bunun karşılaştırmasını atıyorum. Bu şekilde bilgiler atıyorum buraya. Yapılması gereken şeyleri atıyorum. Emek oranlarını Türkçe'ye çevirdim, bunu attım. Kullanılması gereken skill'leri attım. Sonra etkinlikler, gelen etkinlikleri Türkçe'ye çeviriyorum bu şekilde. Altlarına yazıyorum ki insanlar rahat yapabilsin diye. Bu şekilde bir ilerleme mevcut. Genel sohbetimiz var, sesli sohbetimiz var. Bunlar birlikte olan kişiler. Yani birlikte olan daha fazla insan var ama Discord'a katılanlar bu kadar. Bu siteyi de inceleyebilirsiniz bu arada. vartun.doligames.com.
Buradaki kişi zaten yıllardır Wartune oynayan birisi. Ben de onun çok fazla şeyini takip ediyorum. Siz de bakabilirsiniz. Video zaten yeterince uzadı. 20 dakika falan oldu. Çok çok da uzamasın. Olay bundan ibaret yani arkadaşlar. Bossları günlük QT'lerinizin, yani yaratıklarınızın günlük boss hakkını atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Server'a bekliyoruz. Dikkat edin kendinize.